Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın internet sitesinde yer alan bir güzergah nedeniyle sanki tek güzergah üzerinde çalışılıyormuş gibi bir algı oluşturuldu. Halbuki ÇED süreci de dahil beş güzergahla ilgili de çalışmalar yürütülecek. Günün sonunda da diğer çalışmaları bitirip güzergahımızı kesinleştirdiğimizde kesinleşen güzergahla ilgili ÇED'i nihayete erdirmiş olacağız. Böylece dönüp ihale sürecini başlatmış olacağız.
Sisteme benzer şeyler var. Hayır, bu doğrusu bizim düşündüğümüz biraz daha ileri seviye bir şey. Çünkü burada dünyada böyle.
Kentsel dönüşüm dahil, adalar dahil, kanalın yapılması, kullanılması dahil ve yine yapacağımız limanlarda dahil, her biri yap işlet devret metoduyla, klasik yap işlet devret metoduyla yapılabileceği gibi kamu özel işbirliğinin farklı yöntemleri var. Farklı kısımları bu farklı yöntemlerle de yapılabilir. Açıkçası tek bir finansman, finansman yöntemi değil, daha önce de söylemiştik. Farklı finansman yöntemlerini kullanacağımız, çalıştıracağımız bir proje bütünü olacak. Çünkü çok büyük bir projeden bahsediyoruz. Yaklaşık on beş milyar dolar mertebelerinde olan bir projeden bahsediyoruz. Bu projeyi biz ilk günden şunun için çok çok önemsedik. İstanbul Boğazı'nı olası tehlikelerden korumak ve kurtarmak adına, çünkü binlerce yıllık kültürü olan, sadece bizim değil bizden önce de muhtelif medeniyetlere başkentlik yapmış olan İstanbul'da dünya kültür mirası var. Ve o mirasın sahibi, koruyucusu elbette biziz ama her türlü mirası korumak yönünde bir gayretimiz var. Onun için de alternatif bir su yolu bu anlamda bizim için önemli. Bunu yapmışken de elbette ki en iyi şekilde değerlendirip o bölgelerdeki çarpık yapılaşmayı da kentsel dönüşüm kapsamında daha modern yaşamın olabileceği bir hale getirmeye çalışıyoruz. Kanal İstanbul'u belki bugün böyle özetlemek lazım. Hedefimiz önümüzdeki yılın ilk yarısında bu çalışmaları bitirip bir an önce ihale süreçlerinde başlatmak. Çünkü biliyoruz ki insanımız da bu yönde artık sabırsızlanıyor. Büyük projelerin tek tek hayata geçtiği bir ortamda bu projeyi de bir an önce bitirmemizi istiyorlar.